Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle Brawl Stars'a bir versus bir atacağız. Çok uzun sürmeyecek tabi. Lan bak yarım saattir oynuyor. Benim niye haberim yok? Bu arada arkadaşlar tanıştırayım. Gel.
Arkadaşlar şu an telefonu kuzenimden elime aldım. Şu an iki tane Ahmet Pro Kral, Kral kanalım var. Ve ona her ikisine de abone olun. Abone olmak istemiyorsanız bir tane videosuna like atın. İstiyorsanız atın.
Arkadaşlar tabi isteğe bağlı. Kuzenim sundu size. Ben şimdi kuzenimi şuradan istek atıyorum. Kabul et. Dostluk savaşı başlayalım. Aa dur, dostluk savaşını seçmeyi unuttum. Şimdi istek atalım. Kabul et. Oğuz. Şimdi davet ediyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar ben de kabul ettim. Şimdi taraf değiştirdim. Arkadaşlar iki tur Fang, iki turda Colt. Hazır de Kuzi. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atarsanız çok sevinirim. E, ama tabi isteğe bağlı. Ben zorlamam. Kuzenim de zorlamaz tabi. Lan bak hemen de topa gidiyor. Gelin buraya. Tospik, Tospik canım arkadaşım. O seni... Lan! Nereye gittim ben? Allah'ım! Allah'ım! Lan! Oh, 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 oh. Arkadaşlar biraz değişik tipler. Kusura bakmayın. Ben kazanınca böyle yapıyorum. Yes. Şimdi kullansana bana.
Kuzi sen çok Kuzi sen daha dışarıdan yeni geldin. E, o o yüzden seni çok zorlamayacağım.
Evet.
Bir tur Fang, bir turda Colt. Arkadaşlar dışarıdan geldik. Ve çok yoruldu. Şimdi Colt nerede? Colt seç.
Arkadaşlar size bir tane kanalımı daha da açıklamayı unuttum. Pro Kral C R yedi. Ona da abone olursanız sevinirim.
Arkadaşlar tabi isteğe bağlı. Kuzenim çok yardımcı olmayı seven bir çocuk. Yani tabi ben de. Oynasana. Ah, ah, eniştem. Yakışıyor mu bu?
Yakışıyor kanka.
Aynen çok yakışıyor kanka. No yer görse kıskanır. Lan. Ben niye fark etmedim? Oh. Arkadaşlar en son bug vardı, hala var. Arkadaşlar edit gel edit atmamı istiyorsanız atarım. İşte bu be. İşte bu. Hani yakışıyordu lan? Git. Ben şimdi bu maç sonu seni dövmezsem benim adım da Ömer olmasın. Oh, ultim var. Baba. Baba Piro. Baba Piro Ömer. Arkadaşlar kuzenim çok yoruldu. Ee, yarım saattir telefona bakıyordu hem. Yarım saat oldu. Bir de yemek yiyeceğiz birazdan. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu burada kapatmak zorundayım. Çok eğlendim. Umarım siz